Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber peynirli gözleme yapacağım. İlk baştan unu eleyeceğim. beş kilo unumu aldım. Ben unu elemeden kullanamıyorum. Eledim mi daha içime siniyor, daha rahat kullanabiliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Eleğim biraz büyük ama şimdilik bununla idare ediyorum. Şimdilik hepsini eleyeceğim ama fazla olanı kaldıracağım başka bir zaman kullanmak için. Unun bu kadarını ayırdım. Bunu yoğuracağım. Bunu da daha sonra kullanmak için kovaya boşaltıyorum. Şöyle. Eledin mi kullandığın zaman hemen alıp kullanabiliyorsun. Evet, şimdi hamuru yoğurmaya başlayacağım. Az bir maya kullanacağım. Çünkü mayalanmasını istemiyorum. Yumuşak tutsun diye çok az bir maya kullanıyorum. Tuz ekleyeceğim. Şöyle. Evet, şimdi suyumuzu da döküp yoğurmaya başlıyorum. Şöyle hamur oldu sayılır artık.
Evet. Evet. Hamuru şöyle iki saat dinlenmeye bırakıyorum. iki saat sonra gözlemeleri açmaya başlayacağım inşallah. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağım. Köy peyniri, yeşil soğan, domates, biraz da pul biber atacağım. Ama isteyen beyaz peynirden de yapabilir. Hangisi olursa, hangisi uygunsa sizin için onu kullanabilirsiniz. Domatesleri soyuyorum. Şimdi domatesleri küp küp doğrayacağım. Bir daha denemiştim. Çok güzel olmuştu. Çocuklarım da çok beğendi. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle domates biraz yumuşak olduğu için biraz eziliyor biraz. Evet. Şimdi kalın olanları şöyle ikiye ayırıyorum. İçinde fazla iri görünmesin diye. Kuru soğan kullanmıyorum. Sadece yeşil soğan daha güzel oluyor. Bu bıçak kesmiyor. Şunu alayım. Bu daha iyi. Bu arada hamurum da burada dinleniyor. Şimdi peyniri alayım. Şöyle. Bıçakla şöyle ufak ufak, zaten kendisi böyle dökülüyor. Bıçağa da gerek yok, elimle. Şöyle ezeceğim. Yağsız mı acaba bu kadar dökülüyor? Tam olarak hepsini şöyle ufaladım, ezdim. Evet. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Pul biber acı değil. Biraz daha da atabilirim. Şöyle. Tamam. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Sonra hamuru açarken biraz daha ekleyeceğim o zaman. Şimdi biraz içine ekleyeyim. Şöyle. Peynirin tuzu iyi olduğu için tuz kullanmadım. Şimdi harmanlayacağım. Şöyle.
Gerçekten çok lezzetli ve güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Evet, hamurum dinlendi. iki saat dinlendirdim. Şimdi gözlemeleri açmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tava küçük, ona göre ayarlamalıyım. İç harcına yağ koymuştum ama biraz da böyle içine koyacağım. Yağsız kalmasın. Gerçi peynir de yağlı değil fazla. Evet, şimdi tavaya atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz büyük oldu ama tek tek atayım. Böyle büyük olursa. Yufka ekmek gibi de açabilirim de fazla yufka ekmek açmayı bilemediğim için az biraz açabiliyorum yani. Alan da biraz dar.
Şunu bir çevirebilir misin? Olmuş. Biraz daha tutacak.
Domatesin suyu en son dibinde kalmış. Biraz daha da büyük açabiliriz. Bu ikisi biraz küçük oldu. Gözlemelerimiz pişti. Şimdi alıyorum bunu. Böyle. Şöyle içini tam olarak göstereyim. Domates, yeşil soğan, peynir. Çok lezzetli. Deneyen herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim yani. Daha kolay yenilsin diye dilimliyorum şöyle. Evet, şöyle servis tabağına alayım. Şu şekil. Şöyle. Şimdi birkaç tane ekmek pişireceğim. Kalan hamuru dolaba koyup mayalamasını bekleyeceğim. Ekmeği tam tavaya göre açıyorum. Biraz büyük aldım yumağı. Evet, şimdi ekmeğim kalmadı. Bunu da sabah için pişiriyorum.